Bizden bize de bu hafta başarılı iş insanı Zekiye Karakuş'la yaptığımız röportaja kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Vatan Süpermarket'teyiz. İşletmecisi, sahibi Zekiye Karakuş yanımızda. Başarılı bir iş kadını, yıllardır e, bu iş yerini de en güzel bir şekilde işletmeye çalışıyor. Hem onun biraz hayat hikayesinden kesitler, ayrıca iş yerindeki buradaki ürünlerden, ürün yelpazesinden bahsedip sizlerle beraber bunları paylaşacağız. Önümüzdeki süreçte de Ramazan başlıyor bildiğiniz gibi. Onunla ilgili mesajlar alacağız. Buyurun. Sevgili izleyenlerimiz, başarılı iş kadını Zekiye Karakuş yanımızda. Merhabalar Zekiye Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Siz nasılsınız Adil Bey?
Sağ olun. Ee, güzel bir günde bir aradayız. Önümüzdeki Ramazan hazırlıkları devam ediyor tüm hızla. Kaç yıl oldu bu sektöre gireli? Teşekkür.
Kaç yıl oldu?
Evet, evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, bu onuncu yılımız.
onuncu yıl, evet.
Aynen. Ee, O,
Ama bu işte çok emek gerektiriyor. Gerçekten her gün erken saatte kalkmak zorundasınız.
aynen. Aynen. Evet.
Ürünleri takip etmek zorundasınız. Her gün taze, güzel ürünleri sunmak zorundasınız. on yıldır işletiyorsunuz burayı başarılı bir şekilde.
Aynen onuncu yıla gidiyoruz.
Evet.
Ee, evet, e, kesinlikle emek gerektiren bir iş.
Evet.
Ama işimizi çok e, severek yaptığımız için.
Severek yaptığınız için e, gayet güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde sürdürüyorsunuz.
Aynen, aynen. Çok şükür. Aynen.
Türkiye'den geldiniz bu arada yıllar önceden.
Evet, evet. Türkiye'den e, on üç yaşımda, on iki on üç yaşlarımda geldim Türkiye'den.
Evet. Evet. Ee, ürün yelpazesinden bahsedelim. Siz de e, zepse, meyve, e, kuru yemiş, aklınıza ne geliyorsa A'dan Z.
Gün, günlük taze işte e, etimiz, e, et reyonunda günlük taze sebze meyvelerimiz, e, kuru bakliyatlarımız.
Evet. Evet. Onları.
Eşim bu arada kendisi toptancı.
Evet, buradan da selam yollayalım.
Ha, evet, çok selamlar. Aynen Selcuk Karakuş.
İsmi e, neydi? Evet, Selcuk Karakuş'a da çok selam yolluyoruz.
Ha, evet,
Gerçekten başarılı bir iş adamı.
aynen.
Siz de onun yanındasınız. Beraber bir şekilde e, yola çıkmışsınız.
Kesinlikle.
Başarılı işler e, yapıyorsunuz.
Evet. Hı.
Bulunduğumuz yeri bir tarif edelim. Neredeyiz tam nokta olarak?
Neredeyiz tam? Yani e, İserlohn e, e, Hagen'e yakın bir on dakika kadar.
Evet. Hagen yakınlarında.
Evet, Dortmund'a yirmi dakika.
Evet.
E, Nordrhein-Westfalen, işte Lüdenscheid, Altena, Nachrodt, Hemer, yani o çevrede oluyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Tamam, net.
Şunu da hatırlatmak lazım.
Ha?
Vatan deyince hakikaten Türkiye ekonomisine de büyük katkılarda bulunuyor. Çünkü ürünlerin yüzde doksanı belki de hemen hemen Türkiye'den geliyor öylelikle.
Evet. Aynen. Evet, evet, evet.
Hmm.
Vatanımızı aratmıyoruz, eee, Allah'ın izniyle, hizmetimizle.
Evet. Bu arada tabii ki e, Zekiye Hanım, e, kaç metrekarelik bir alanda kuruldu burası?
Hı?
Aşağı yukarı sekiz yüz.
Burası sekiz yüz metrekare aşağı yukarı.
Evet.
İşte, e, park alanımız mevcut.
Evet.
Müşterilerimiz gelince rahatlıkla park edebiliyorlar.
Evet. Evet. Özellikle helal et konusu çok önemli. Ee, özen gösteriyorsunuz herhalde bununla ilgili.
Evet, bu konuda e, patronlarımız olmak üzere e, çok titiz davranıyorlar. Türk müşterilerimiz, Arap müşterilerimiz olsun. Bu konuda bu konuda çok seçici ve gönül rahatlığıyla hareket ediyorlar.
Evet, gönül rahatlığıyla.
Sadece patronumuz olmadı. Yani e, şey nasıl akrabamız mı oldu diyelim
Bacı gibi de.
Evet.
artık, yakın arkadaşımız, kardeşimiz.
Evet.
Also nicht zufrieden, sehr zufrieden.
Tamam, ya.
Das ist die beste Chefin, was ich mir eher vorgestellt habe.
Ya.
Und richtig, richtig, richtig gut.
Mit der Vatan Markt, wir sind sehr, sehr zufrieden.
Türkei.
Also immer frische Ware, frische Fleisch, also sehr zufrieden.
Zufrieden. Ja. Alles Zufrieden.
Ja, danke schön und äh, sehr gro äh, große Gruß an alle türkischen Länder.
Ja. Biz olandan selamlar.
Ja, Axel Breuer, ich bin der Nachbar von hier, ja, wohne da vorne und haben jetzt organisiert einen Transport für die Ukraine und bin hier im Vatan Markt, um Spenden zu sammeln für die armen Menschen da drüben.
Ja. Ja, Nachbar. Ja. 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 Ja.
Ne?
Ja.